I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my
Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Neredeyiz? Mezbahanedeyiz. Kesime geldik. Hayvan kestirmeye geldik ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Erzincan'da yağlı kesim 400 TL'yi buldu. Ne getirdin? Geldi. Erzincan'da yağlı kesim 400 TL arkadaşlar. Et Süt Kurumu canlı hayvan keseceğini duyurdu. Ama ben fiyatları çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Ramazan'dan önce bir artış daha bekliyorum. Ondan sonra bir durgunluk olur tabi. Daha sonrasında yine fiyatlar yükselişe geçecek. Çünkü piyasada pek hayvan yok, kesilecek tosun yok. Girdi maliyetlerimiz çok yükseliyor, iş durmuyor.
Talep çok. Fiyatlar buralarda durmayacak tabii ki, yıl sonuna doğru 500 TL'yi bulur gibime geliyor. Benim düşüncem o yönde. Sizlerin düşünceleri, fikirleri nedir arkadaşlar? Sizleri de yorumlara bekliyorum ve sizin bulunduğunuz bölgedeki, sizin bulunduğunuz şehirdeki fiyatlar ne durumda? Yağlı kesim mi, yağsız kesim mi yapıyorsunuz? Bunlar da önemli tabii ki. Bunları da belirtirseniz sevinirim. İnekler, düveler kesimdeler arkadaşlar. Tabii süt para etmeyince, süt 13 liraya alındığı için artık bunları da bekletmenin bir anlamı kalmıyor. Herkes öyle düşünüyor zaten. Şu anda süt para etmiyor. O yüzden görmüş olduğunuz gibi düvelerde, ineklerde kesime gelmiş durumda. İyi bir senaryo değil bizim için, bizler için, Türkiye için iyi bir gelecek görünmüyor bu yüzden. Süte fazla para verilmediği için inekler kesime gidiyor ve bu yüzden de erkek danalar olmuyor, üretim olmuyor. O yüzden et fiyatları yükseliyor. Yani ikisi de birbirini etkiliyor diyebiliriz. Yani sen süte para vermediğin için et fiyatları da yükseliyor. Bunun ben farkındayım ama bazıları farkında değil ya da farkında ama işlerine öyle geliyor diyebiliriz. Kuzular kesimde şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar inek kesimi şu anda 330 civarında. Düve kesimi yine 390 civarında. Bir doğurmuş inekler de arkadaşlar 360-370 civarında kesiliyor. Tosun kesim fiyatları 400 TL arkadaşlar. Peşin yağlı kesim. Vadeli 410-420 vadesine göre fiyatlar artıyor tabii ki ama peşin para şu anda tosun 400 TL'ye kesiliyor. Kuzular da bir yandan kesilmeye devam ediyor arkadaşlar. Kuzu kesim fiyatları bir hafta önce 420 TL'ye kadar çıktı. Şu anda 400-405 TL'ye kadar düşmüş durumda. Şu anda dediğim gibi 400 TL'ye, 405 TL'ye kuzu kesimi yapılıyor Erzincan'da. Sizlerin şehirlerinde, sizlerin bölgelerindeki fiyatları da merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Abi bu tarafa gelin.
Evet dostlar, kesim işimiz bitti. Mezbahadan ayrıldık ve çiftliğimize geldik. Burada yine bir takım işlerimiz var. Malum çiftçinin işi biter mi, hayvancının işi biter mi? Bitmez. Burada da yine hayvanlarımızın rutin kontrolleri, altlarının temizliği ve bir takım başka işlerin peşinden koşacağız. Şimdi arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün kesim evine gittik. Orada birkaç tane hayvanımız vardı, onları kestirdik. Kilolarını ekranda sizlere gösterdim. Canlı kilolarını gösteremedik arkadaşlar. Ne yazık ki çünkü kantarımız şu anda arızalı. Dediğim gibi dostlar, şu anda Erzincan'da yağlı kesim 400 TL civarında peşin fiyatı. Vadeli fiyatları da vadeye göre artış gösteriyor. Onun altında şu anda pek Erzincan'da fiyat yok. Eğer beni Erzincan'da izliyorsanız onun altında şu anda hayvanınızı kesime vermeyin. Çünkü şu an dediğim gibi piyasa 400 TL civarında peşin fiyatı. Peki ne olur fiyatlar? Bu konuda çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Et Süt Kurumu yaklaşık 40.000 adet canlı hayvan kesecek. Bunun çoğu kısmını TİGEM'den temin edecek. Diğer kalan kısmını da yine bölgedeki besicilerden talep edecekler ama onların kesim fiyatları çok düşük. Şu anda 280 TL'ye kesim yapıyorlar. Fiyatlarını henüz güncellememişler. Fiyatlarının güncellenmesi gerekiyor çevredeki besiciden hayvan alabilmeleri için. Şu anda mümkün görünmüyor 280 TL'ye.
Yaklaşık 40.000 adet canlı hayvan kesilecek. Bu fiyatları etkiler mi? Bence şu şekilde etkileyecek. Hani düşüşe geçmeyecek. Sabit bir şekilde hani bu fiyatlarda kalacağını düşünüyorum. Bayramdan sonra, Ramazan bayramından sonra ufak kıpırdamalar olur yine. Kurban bayramına yaklaşınca da yine bir canlı hayvan kesimi yapar Et Süt Kurumu. Yine fiyatları biraz sabitlendirmeye çalışır. Düşüş olmaz yani fiyatlarda. Daha sonra Kurban Bayramı'ndan sonra et fiyatlarının daha da yükseleceğini düşünüyorum. Şu anda durdurma aşamasındalar. Hani düşüremezler ama en azından bu fiyatlarda kalsın düşüncesindeler. Bakalım ne olacak, hep beraber izleyip göreceğiz. Evet dostlar, çok fazla konuştum, sizi de fazla yormayayım. Bu videonun da sonuna geldik. Bizim de bir takım işlerimiz var, o işlerimize bakalım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.